İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yılın en başarılı müzikal ya da komedi kadın oyuncusu adayları. Hale Akınlı, Dullar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları.
Şimdi tabii böyle bir yere her gün gidip gelince bir süre sonra artık tramvaydakiler birbirlerini tanımaya başlıyorlar. Çiçekleri çalınmış birileri mutlaka oluyor. Ay çiçekler sökülüyor, mezar ışıkları kayboluyor. Ah, hatta geçenlerde böyle 55'e 55 santimlik ağır bir mermer taş bile yok olmuş.
Sevinç Erbulak, Tarla Kuşuydu Juliet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları.
Ben nerede yanlış yaptım da beni böyle bir evlatla cezalandırıyorsun acaba? Ha, ama yok. Zaten ben bu kanı bozuk Montegüler'den bundan daha iyisini bekleyemezdim herhalde, değil mi? Kime söylüyorum ben, çıkartın şu banyodan!
Zerrin Tekindor, Vahşet Tanrısı, İstanbul Devlet Tiyatrosu.
İçmek istiyorum. Şu aşağılıkları her şeyimi dağıttı, kimsenin umurunda değil. Sarhoş olacağım ben.
Oldun zaten.
Oğlumu cellat diyorlardı, sen niye sesini çıkarmıyorsun? Niye sesini çıkarmıyorsun? Evlerine anlaşmak için geliyoruz. Bize hakaret ediyorlar, saldırıyorlar. Dünya vatandaşlığı nutukları dinliyoruz. Oğlum iyi etmiş, dövmüş oğlum.
Tüm adayları kutluyorum ama kazanan yılın en başarılı müzikal komedi kadın oyuncusu Zerrin Tekindor. Vahşetin Tanrısı.
İyi akşamlar. Çok mutlu oldum. Sayın jüriye, Yapı Kredi Sigorta'ya çok teşekkür ederim. Bu şahane ödüle beni layık gördükleri için. Ama ben çok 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 değerli hocam Cüneyt Gökçer'i anarak almak istiyorum bu güzel ödülü.
Hepimizde çok emeği vardır ve onun öğrencileri olduğumuz için hep gurur duyduk. Hep de öyle olacak. Beni buraya tayin eden Sayın Lemi Bilgin'e de çok teşekkür ederim. <laughs> Allah tuttuğunuzu altın etsin. <laughs> Çok teşekkür ederim herkese. Oyundaki arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Celal Kadri Kınoğlu'na çok teşekkür ederim. Şakir Gürzaman'a çok teşekkür ederim. Ay ülkeye, İştar'a, Zafer'e çok teşekkür ederim.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.